Hz. Ayşe radıyallahu anh'tan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Harp etmek üzere Kabe'nin üzerine bir ordu yürüyecek. Beyda denilen yere geldiklerinde öncüleri ile arkada olanlarının tamamı Allah Azze ve Celle tarafından yerin dibine geçirilecek. Dedim ki ya Resulallah, nasıl olur? Haksızlık değil mi? Onların aralarında kendilerinden olmayanlar olduğu gibi sokakta yaşayanlar da var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de evet, hepsi yerin dibine geçirilir, sonra herkes orada bulunduğu niyete göre diriltilir ve muamele görür. Şerif'te Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize gaybten, gelecekten haber veriyor. Yani gelecekte bir ordu Kabe'ye yürüyecek. Yani Kabe'yi yıkmak için, Kabe'ye zarar vermek için Kabe'ye yürüyecek gelecekte. Aynı geçmişte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmeden yaklaşık 5-6 ay önce olan Ebabil olayı gibi Allah Azze ve Celle'nin bize Kur'an-ı Kerim'de Fil suresinde haber verdiği gibi biliyorsunuz Ebrehe Yemen valisi, Habeşistan Krallığı döneminde Yemen valisiydi. Yemen'den çıkarak Kabe'yi, Mescid-i Haram'a girip Kabe'yi yıkmak istedi. Ve Allah Azze ve Celle onun üzerine ebabil kuşlarını yollayıp kendisini ve ordusunu yok etmişti geçmişte. Bu hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna benzer bir olayın gerçekleşeceğini bize haber veriyor. Yani bir ordu gelecekte Kabe'ye doğru yürüyecek ve Kabe'ye zarar vermek isteyecek. Ancak Beyda denilen yere geldikleri zaman Allah Azze ve Celle onların hepsini yerin dibine geçirecek. Hazreti Ayşe radıyallahu anha bunu duyunca tabi doğal olarak ya Resulallah, neden hepsi? Neden bütün ordu ve onların içinde olanların hepsi yerin dibine geçirilecek? Çünkü onların içinde belki onların köleleri olabilir, onların içinde zorunlu olarak gelenler olabilir. O ordunun içinde kandırılıp gelenler olabilir. Yani Kabe'ye zarar verileceğini bilmeyip de gelenler olabilir.
Belki oradan geçiyordu, merak ediyordu orduyu takip etmek istedi. O kişiler olabilir. Niçin bu ordunun başı ve sonu hepsi, içinde olanların hepsi yerin dibine geçirilecek diye sordu Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap olarak hepsi yerin dibine geçirilir. Evet, onların niyetlerinin hepsi aynı değildi. Bazıları, çoğu Kâbe'ye zarar vermeye geldi. Ama onlardan bir kısmı da bundan habersiz olabilir veya niyetleri o olmayabilir ama hepsi yerin dibine geçirilecek bu dünyada. Ahirette ise Allah Azze ve Celle onları niyetlerine göre diriltecek. Bu hadis-i şerif gerçekten bu konuda çok önemli bir hadis. Yani niyet hadisiyle. Niyet konusuyla alakalı çok önemli bir hadis-i şerif. Kişi için ancak niyet ettiği vardır. Bu hadis-i şerifte de aynı şey geçerli. Yani burada ordunun içinde olup ya da oradan tesadüfen geçen, merak eden, onları meraktan takip edenler olabilir. Ancak bu dünyada aynı cezayı görmelerine rağmen öbür dünyada niyetlerine göre Allah Azze ve Celle onları sorguya çekecek. O yüzden bu hadis-i şeriften ilk anladığımız şey, ilk çıkarabileceğimiz ders Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gelecekten haber vermesi, gaybtan haber vermesi. Bu hadis-i şerifte diğer bir konu ise zalimleri, fasıkları, günahkar olan insanları dost edinmemek, onları arkadaş edinmemek ve onların ortamında bulunmamak. Bu hadis-i şerifte görüldüğü gibi evet, o ordunun içinde belki niyeti Kâbe'yi yıkmak ya da Kâbe'ye zarar vermek olmayan insanlar vardı ama onlar o zalimler gibi Kâbe'ye zarar vermek isteyen ordu gibi yerin dibine geçirilecek ve onlarla birlikte bu dünyada aynı azabı görecek. Dünyadaki azapları işte bu yüzden zalim ve günahkar insanlarla bir arada olmamak, onlarla bu günahları işlerken yan yana olmamak bizim için hem bu dünyada hem de ahiretimiz için çok önemli. Çünkü Allah korusun Rabbimiz onlara azap edeceği zaman biz de Allah korusun nasibimizi alabiliriz. Bu hadis-i şerifte olduğu gibi.